Evet, merhaba değerli arkadaşlar. Hepiniz İslam Ot News kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bugün üç nolu hadis-i şerif kitabına geçtik tercemesinde. Şu şekilde size göstereyim değerli arkadaşlar. Burada devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Bir önceki kitabımızı da bitirdik Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Ya Allah, Ya Fettah, Ya Razzak, Ya Alimu ve Ya Alimin diyoruz değerli arkadaşlar. Bir takvim sayfasıyla daha karşılaştık. Bu iki bin beş yılına ait değerli arkadaşlar. Kitabımızı aldığımız günün e, takvim sayfası iki bin beş yılında almıştık. Bundan on altı sene önce. Ve şu anda da internet ortamına aktarmak bize nasip oldu değerli arkadaşlar. Cenab-ı Allah bu hadis-i şerif kitabımızı da internet ortamına aktarmayı bize nasip etsin. Ve Cenab-ı Allah e, hayırlarımızı da kabul etsin değerli arkadaşlar. Sizden ricamız da kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı e, ve aynı zamanda da bildirim butonlarını açaraktan bu videolardan haberdar olabilirsiniz değerli arkadaşlar. Hayrı iş, yani hayra sebep olan onu yapan gibidir. Yani biz burada bunları okuyorsak ve siz beğeniyorsanız ve tavsiye ediyorsanız arkadaşlar, bu okunan şeylerin sevabına bir ömür boyu e, siz de nail olacaksınız değerli arkadaşlar. Çünkü bunlar sizin aracınızla başkalarına ulaştığında bunlar biz öldükten sonra değerli arkadaşlar internette kalacak ve bu e, e, birinin dinlemesi, birinin bunları okuması, e, bunlar bizim e, e, defterimiz kapanmıyor biliyorsunuz değerli arkadaşlar. Yani öldükten sonra bizim sevap kefemize gene yazılacak. O yüzden e, sizden ricamız değerli arkadaşlar kan, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Yani e, bu hepimizin kanalı, yani sizin kanalınız değerli arkadaşlar. Biz sizin yerinize bunları okuyoruz ve bunları topluyoruz. Cenab-ı Allah'ın izniyle de size aktarıyoruz. Ömrümüz olduğu müddetçe bunları da aktaracağız değerli arkadaşlar. Cenab-ı Allah e, güç ve kuvvet versin bize ve bizleri de sizleri de bağışlasın değerli arkadaşlar. Amin. dört yüz yirmi üç nolu hadis-i şerifte kalmıştık değerli arkadaşlar. Hac konusuyla ilgili e, kitabımızda kalmıştık ve burada da İbn Abbas radıyallahu anh bir hadis-i şerifi var değerli arkadaşlar. Kitabımızın müellifi Seyyid Mansur Ali Hasif el Hüseyni Eşşafi'dir değerli arkadaşlar. Mütercim de Bekir Saddak, neşreden de Halil Eser değerli arkadaşlar. Yani Eser Neşriyat Dağıtım'ın sahibi kendisi. Allah ondan razı olsun. Ee, dört yüz yirmi üç nolu hadis-i şerifte de İbn Abbas radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kurban Bayramı'nın ilk günün ilk günü insanlara hutbe okumuş ve demiştir ki: Ey Nas, bugün hangi gündür? İnsanlar yevmi haram, yani hürmet ve tanzim günü diye cevap vermişler. Sonra bu hangi beldedir diye sormuşlar. İnsanlar beldeyi haram, yani hürmet ve tanzim edilen şehir diye cevap vermişler. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ay hangi aydır diye sormuş. İnsanlar şehri haram, <clears throat> yani hürmet ve tanzim edilen ay diye cevap vermişler. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu halde kanlarınız ve ırzınız şu ayda, şu beldede ve şu günümüzdeki hürmet, yani her şeyin haram ve hürmete layık olduğu gibi haram ve mukaddestir buyurmuştur. <coughs> Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu soruları birkaç defa e, tekrar ettikten sonra başını kaldırarak Ya Rabbi muhakkak tebliğ ettim. Ya Rabbi muhakkak tebliğ ettim buyurmuştur. İbn Abbas radıyallahu anh diyor ki hayatımı, hayatımı kudret elinde tutan Allah'a yemin ederim ki bu hutbe onun ümmetine olan vasiyetidir. Şu halde hazır olanlar olmayanlara tebliğ etsin, duyursun. Bu, benden sonra birbirinizin boynunu vuran kafirler haline dönmeyiniz. Bu hadis-i şerif Buhari, Müslim ve Ahmet'te yer almakta. Değerli arkadaşlar, burada nasıl bir ince noktaya dikkat ediyor? Yani ki hakikaten de e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den de ki nice fitneler doğdu değerli arkadaşlar. Yani kafirler gibi birbirlerinin boyunlarına vurdu ve, ve vurdular yani. E, ama vurmayın demiş yani. Burada da bunu görüyorsunuz değerli arkadaşlar. E, yani kafirler, e, birbirinizin boynunu vuran kafirler haline e, dönmeyiniz diyor. Bir rivayette de şöyle gelmiştir değerli arkadaşlar. E, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bayram, bayramın ilk günü ifa ettiği şu hac esnasındaki cemreleri arasında durup şöyle buyurdular. Bu haccı ekberdir ve devam ile Ya Rab şahit ol dedi ve ashab da ashab ile de vedalaştı. Bunun üzerine insanlar bu veda haccıdır dediler. Bu surette bu son hac veda haccı diye şöhret bulunmuştur. Değerli arkadaşlar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üç tane hac yapmış. Hicretten önce iki tane ve hicretten sonra da bu son veda hacı denilen haccı yapmıştır değerli arkadaşlar.
dört yüz yirmi dört nolu hadis-i şerifte de Ebu Bekir radıyallahu anh'ten Allah ondan razı olsun diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem haccı esnasında bir hutbe okudu ve şöyle buyurdu. Zaman Allah'ın gökleri ve yeri yarattığı gündeki e, heyet ve durumuna döndü. Sene on iki aydır. Bunlardan dördü haram ay, haram aylardır. Bu haram ayların üçü birbiri ardınca, yani Zülkadde, Zilhicce ve Muharrem ayları. Muharrem aylarıyla bir de Mudar kabilesinin tazim ettiği Cemazil Evvel ve Cemazil Ahir ile Şaban arasındaki Recep ayıdır. Bu hadis-i şerifte Buhari, Müslim ve Ebu Davud'da yer almakta değerli arkadaşlar. Yani haram aylar dört tane. Haccın rükünlerinden, e, rükünlerinden olan ifada tavafı. Yani değerli arkadaşlar bu haram aylarda bu demek değildir ki yani diğer aylarda her şey serbest, bu aylarda sadece birbirimize işte vurmayın, etmeyin, kırmayın. Bu değil değerli arkadaşlar. Yani bunlarda bu aylarda daha titiz, daha yani bu bir nevi e, bir fren mekanizması gibi düşün değerli arkadaşlar. Yani dolayısıyla senin içerisinde dört ay bu şekilde bir e, dengeye geldiği vakit diğer aylarda da ister istemez e, böyle sakince geçiyorlar değerli arkadaşlar. E, Allah-u Teala buyuruyor ki değerli arkadaşlar, Kâle Allahu Teala sümme lâ yakdu tefessehum ve lâ yufu nuzurahum vel yeteveffev bil beytil atiki. Allah-u Teala buyuruyor ki değerli arkadaşlar, sonra kirlerini, saç ve tırnaklarını atsınlar, adaklarını yerine getirsinler ve o kadim olan beyti yani Kabe'yi tavaf etsinler. Hac suresi yirmi, yirmi dokuz nolu ayet-i kerimesi değerli arkadaşlar. dört yüz yirmi beş nolu hadis-i şerifte de Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ten Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte hac ettik ve kurban kesme gününü ifada tavafını yaptık. Bu hadiste <clears throat> Buhari'de yer almakta değerli arkadaşlar. dört yüz yirmi altı nolu hadis-i şerifte de İbn Ömer radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kurban bayramının ilk günü ziyaret tavafını yapmış. Sonra dönüp Mina'da öğle namazını kılmış. İbn Ömer radıyallahu anh Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme uyarak böyle yapardı dedi. Bu hadis-i şerifte Buhari, Müslim ve Ebu Davud'da yer, al, yer almakta değerli arkadaşlar. <clears throat> dört yüz yirmi yedi nolu hadis-i şerifte de Buhari'nin rivayetinde de şöyle bir hadis vardır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mina günlerinde tavaf etmek üzere Beyti, Beyt-i Şerif'i ziyaret ederlerdi.
Teşrik günlerinde cemreleri atmak değerli arkadaşlar. Gene Cenab-ı Allah ayet-i kerimesinde buyuruyor ki قَالَ اللّٰهُ تَعَالَى وَاذْكُرُوا اللّٰهَ فِي أَيَّامِ مَعْدُودَةٍ فَمَنْ تَعَجَّلَ تَعَجَّلَ فِي يَوْمَيْنِ فَلَا فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ وَمَنْ تَأَخَّرَ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ لِمَنِ اتَّقَى وَاتَّقُوا اللّٰهَ وَاعْلَمُوا اَنَّكُمْ اِلَيْهِ تَحْشَرُونَ. Allah-u Teala buyuruyor ki sayılı günlerde, teşrik günlerinde Allah'ı zikredin. Kim iki günde, yani Zilhicce'nin on birinci ve on ikinci gününde Mina'dan dönmek için acele ederse ona günah yoktur. Mina'da geri kalana da günah yoktur. Mina'da geri kalana da günah yoktur. Fakat bu günahın olmayışı takva sahibi içindir. Allah'tan korkun ve bilin ki muhakkak hepiniz ona dö- ona dönüp toplanacaksınız. Bakara suresi iki yüz üç numara ayet-i kerimesi değerli arkadaşlar. dört yüz yirmi sekiz nolu hadis-i şerifte de Resulullah sallallahu İbn Ömer radıyallahu anh rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mina mescidinden sonraki cemreyi attığı zaman yedi çakıl atar ve her çakılı attıkça tekbir getirir. Sonra ileriye doğru ilerleyip kıbleye dönmüş olduğu halde ellerini kaldırarak dua eder ve bu vakfeyi uzatırdı. Sonra ikinci cemreye gelir, onu da yedi çakıl olarak atar. Her çakılı, her çakılı attığında tekbir getirir. Sonra vadiyi takip eden e, sol tarafa iner. Kıbleye doğru, kıbleye doğru dönerek ellerini kaldırır, dua eder. Sonra e, Akabe'deki cemreye e, gelip onu da yedi çakıl atarak ifa eder. Ve her çakılı atarken tekbir getirir. Sonra ayrılıp gider ve orada durmazdı. Bu hadis-i şerifte Buhari ve Ebu Davud'da yer almakta. dört yüz yirmi dokuz nolu hadis-i şerifte de İbn Ömer radıyallahu anh'ten kendisi Kurban Bayramı'nın ilk gününden sonraki üç günde, yani teşrik günlerinde hem gelirken hem giderken yürüyerek cemrelere gelir ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin böyle yaptığını söylerdi. Bu hadis-i şerifte Ebu Davud, Tirmizi, Tirmizi bu hadisi de sahih saymıştır değerli arkadaşlar. dört yüz otuz nolu hadis-i şerifte de Beddah'tan babası radıyallahu anh'ın şöyle dediği rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem deve çobanlarına Mina'da gecelememek hususunda müsaade buyurmuş ve Kurban Bayramı'nın ilk gününde taş atma vazifesini yapmalarını, sonra da bugünde, bugünden sonraki iki günde yapılan taş atma ibadetini birleştirip bu iki günden birinde her ikisini yapmalarına da izin vermiştir. Diğer bir rivayette de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çobanlara bir gün taş atıp bir günde dua etmelerine müsaade buyurmuştur.
Bu hadis-i şerifte Ebu Davud, Tirmizi ve Nesai'de yer almakta. Açıklama kısmında da hadiste çobanlara kolaylık gösterilmektedir. Onlardan Mina'da gecelemeleri isten, istenmiyor. Çünkü Mina kurak yer olduğundan hayvanları ile birlikte olan çobanların güttüğü hayvanlar helak olabilirler. Yani orada kuraklık var değerli arkadaşlar. Mina'dan e, Ebtah'a gidip orada gecelemek. dört yüz otuz bir nolu hadis-i şerifte de Abdülaziz bin Rufay radıyallahu anh'ten Enes bin Malik radıyallahu anh'a sordum. Dedim ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den hazırladığın bir şeyi, hatırladığın bir şeyi bana anlat. Terviye gününde öğleden öğle namazını, terviye gününde öğle namazını nerede kıldı? Enes radıyallahu anh Mina'da dedi. Mina'da Mekke'ye dönüşünde nerede kıldı? Ebtah'ta diye cevap verdi. Ve emirlerin ve emirlerin nasıl yapıyorsa sen de öyle yap. Emirlerin nasıl yapıyorsa sen de öyle yap diye ilave etti. Bu hadis-i şerifte Buhari ve Müslim'de yer almakta. Değerli arkadaşlar, dört yüz otuz iki nolu hadis-i şerifte de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öğle, ikindi, akşam ve yatsı namazlarını kıldı. Sonra e, muhassab denilen mahalde hafif uyuduktan sonra hayvanına binip Beyt-i Şerif'e gitti ve veda tavafı olmak üzere Beyt'i tavaf etti. Bu hadis-i şerifte Buhari ve Ebu Davud'da yer almakta. dört yüz otuz üç nolu hadis-i şerifte de İbni Ömer radıyallahu anh'ten Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anh Ebtah, Ebtah'a inerlerdi. Yani Ebtah neresi değerli arkadaşlar? Bir yer ismi burası. Yani yer ismi. Ee, bu hadis-i şerifte Müslim ve Tirmizi'de yer almakta. dört yüz otuz dört nolu hadis-i şerifte de Ebu Rafi radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mina'dan ayrıldığı zaman Ebtah'a uğramamı emret, emretmemişti. Fakat ben geldim ve orada çadırın, çadırını kurdum ve orada çadırını kurdum. O da gelip oraya kondu. Bu hadis-i şerifte Müslim ve Ebu Davud'da yer almakta. dört yüz otuz beş nolu hadis-i şerifte de Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biz Mina'dayken dedi ki yarın biz inşallah Beni Kinane hay, hayfine onların küfür üzerine devam etmelerine yemin verip ahit, ahitlikleri yere ineceğiz. Bunu şu sebepten söylemişti. Çünkü Kureyş ile Beni Kinane ta, peygam ta peygamberi kendilerine teslim edinceye kadar Beni Haşim ve Beni Abdülmuttalip'ten kız alıp vermemeye ve onlarla alışveriş etmemeye dair ant içmişlerdi.
Bu hadis-i şerif de değerli arkadaşlar Buhari ve Müslim'de yer almakta. dört yüz otuz altı nolu hadis-i şerifte de Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ten e, Safiye radıyallahu anh hareket, e, hareket gecesinde hayızlandı ve öyle sanıyorum ki seferinize mani olacağım dedi. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, doğurmayacasına saçı kesilesice Kurban Bayramı'nın ilk günü ilk günü tavaf etti mi diye sordu. Evet denildi. Şu halde yürü, yani bizimle beraber gel buyurdu. Bu hadis-i şerifte Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi ve Nesai'de yer almakta değerli arkadaşlar. Değerli takipçilerimiz, veda haccına dair olan hadis-i şerif burada. Evet, uzunca bir hadis-i şerif değerli arkadaşlar ve veda haccına dair olan hadis. Acaba biz bunu bir sonraki videomuzda mı e, söyleyelim? Çünkü yedi dakikaya belki sığmayabilir. Değerli arkadaşlar, bu videomuzu burada sonlandıralım. Biraz az olsun. Bir sonrakinde de e, veda haccı, umre, peygamberinin, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in umreleri, umrede yapılan işler, umrenin belirli vakti yoktur. Hac ibadetlerini bitirdikten sonra Mekke'de kalmak ve veda ziyareti yapmak. E, altıncı bölümde ise ihsar haccı kazası ve fidye değerli arkadaşlar. Bu şekilde konularımız devam ediyor. Ee, hemen bakalım. Hayır. Değerli arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda da görüşmek dileğiyle. Subhaneke Allahumma ve bihamdike la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk ve selamun alel murselin ve selamun alel hulefâ raşidin. El Fatiha.